Porno
Herkesi meşhur eden YouTube mecrası ben geldim. Burada alkış, ben arkadan da zaten şey ekliyorum efekti.
Söylemeyin.
Evet. Olsun. Gizlimiz saklımız yok bizim kimseye. Bugün mükemmel konuklarımız var. Birisi bir buçuk senedir Amerika'ya yön vermiş. Bugüne kadar kendi özünü hiç unutmamış ama bir buçuk senedir de Amerika'ya çok şey katmış olan Kadir arkadaşımız yanımızda.
Merhaba. Merhaba.
Nerelisiniz Kadir Bey?
<coughs>
Gezelim görelim programı gibi oldu.
Mersin'de oturuyoruz. Mersin'liyiz diyelim. Çok şey yapmayalım. Çok.
Ben, zaten görüntünüz tipiniz de Mersin'de oldu.
Evet, tipten belli bir Mersinli. Evet.
Diğer arkadaş da daha az önce Amerika'ya girmiş. beş altı aydır Amerika'ya yön vermiş. Buraların o toprağını, o tozunu almış. Tam bir Anadolu adamı.
İstanbul'da doğdum ya. Ne Anadolu'su? <laughs> Avrupa yakası çocuğuyum ben.
İs- İstanbulluymuş. <laughs> Baki kardeşimiz yanımızda.
No.
Memnun oldum.
Evet, biz de çok memnun olduk. Evet, bugün sizlere inanılmaz şeylerden bahsedeceğiz. Videomuzu muhtemelen çok fazla küfürlü falan filan diye bulacaksınız. Baştan söyleyeyim. Üç tane erkek bir araya gelmişiz. O yüzden o küfür edilecek muhtemelen. Ondan dolayı şimdiden uyarayım dedim.
Niye ciddileştim bir anda yarım saat?
Evet. Yani. Ne oldu? Az önce tutuyordunuz amına koyayım. Şimdi kamerayı görünce böyle oldu değil mi? Ben de böyle kalıyorum işte. Far görmüş tavşan gibi.
En çok takdir etmek istediğim şey şu aslında.
Çekiyor.
Şimdi bazı insanlar YouTube'a başlıyor. YouTube'dan aşırı bir e, heyecan bekliyorlar. Bir geri dönüş bekliyorlar. Ve gelmeyince bırakıyorlar. Örnek veriyorum,
YouTube'dan heyecan nasıl oluyor tam olarak?
yorumlar, beğenmeler, aboneler.
YouTube mu heyecanlanıyor?
Sonuçta bir hedef var. Bir hedef kitleye hitap etmek istiyorsun. Veya kendi hedef kitleni oluşturmak istiyorsun. Bazı insanlar bunu korkup bırakıyorlar.
Hmm.
Çekiniyorlar. Ama sen inatla yavaş yavaş emin adımlarla ilerlemeye devam ediyorsun. Yani
Yani öyle sabah uyandım bir milyon takipçim var falan filan. Ha, siktir öyle bir şey yok.
olmayacak mı?
Yarın sabah olacak, bugün değil. Bugün seksen bir kişiyiz. <laughs>
seksen bir il olarak seksen bir kişiyiz.
seksen bir il. Bütün illerden birer kişi sağ olsun bizi takip etmiş.
Ben iki, iki ili tam şey yapıyorum ama temsil ediyorum. Bir taraf Hatay, bir taraf Antep.
Olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Estağfurullah, estağfurullah. Yani o yüzden tebrik ediyorum en başta.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu güzel, bu Amerika'nın değiştirmediği o öz ruhunu bizlere gösterdiğiniz için teşekkür ederiz.
Düşüncelerin için. Ta- tamamen bir demokratım yani.
Hiç inanasım gelmedi ama.
Evet. Sen de az önce diyordun ben o kameranın karşısında harikalar yaratırım. <laughs>
Yani öyle bir iddiam yoktu aslında ama.
Ne oldu? seksen bir kişi görünce böyle oldu.
<laughs> Ya şimdi insan işine çıkınca beyefendi modunu açıyoruz.
Evet. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben ben
Mesela bu, bu sıralar böyle Türkiye'de seni rahatsız eden ya da görüp de çok eğlendiğin veyahut ya arkadaş Türkiye'de böyle bir zamanı nasıl kaçırırım, bu olayı nasıl kaçırırım dediğin bir olay var mı acaba?
Yani en sonki seçimler aslında izlemedim ama çünkü izlemek istemedim bir önceki seçimlerden dolayı.
Hezeyandan sonra.
Hezeyandan sonra çünkü telefonu kırıyordum.
Hepimiz totem yaptık belli ki böyle bütün ülkecek.
Ee, son aynen son yerel seçimleri izledikten sonra şaşırdım, kaçırdığıma da üzüldüm. Sizin gibi arkadaşlar izlemiş, bayağı da sevinmiş.
Sen özeti bile falan da mı izlemedin?
Yani ha?
Özet özet de mi izlemedin?
Ya hiçbir şey izlemedim.
Ben şeyleri, o haritayı kırmızı görünce dedim ne yapacağımı şaşırdım amına koyayım. Böyle durdum, anladın mı? Yani bir tepki veremedim.
Kadar kaç sene oldu?
Öyle deme ya.
iki bin iki yılından beri.
<laughs>
iki bin iki yılından beri şimdi adamlar yirmi iki senedir yönetince inanası gelmiyor yani öyle bir sah.
yirmi iki senedir o.
Ya ben yirmi yedi yaşındayım, düşün yani.
Başka bir yönetim şekli görmedik yani.
beş yaşında başladım bunlarda.
Yani yani yani.
Sen Ecevit dönemini hatırlar mısın? <laughs>
Hatırlarım. Yağ kuyruğu vardı.
Yazar, yazar kasa attılar mı senin önüne hiç kardeşim?
Tüp tüp kuyruğu vardı. Benim babam da o yazar kasa yapar.
Bu böyle amcalar çıkıyor yani, diyorlar işte siz şu dönemi görmediniz, işte biz burada şu kuyruğu bekliyorduk, bilmem ne kuyruğu bekliyorduk, çarptı curttu. O dönemin şeyini bilmedikleri için, yani o dönemde olan şeyler zaten Amerika'nın koyduğu ambargolardan kaynaklı olduğunu bilmeden o amcam, o dayım, o teyzem, he, çıkar telefonu diyen adam.
Çıkar telefon diyen abimiz.
C H P'nin suçu.
C H P değil mi?
Hep C H P zihniyeti.
Hep o C H P ismi şey Kılıçdaroğlu yaptı.
C H P zihniyetinden kaynaklı.
Dedem ya.
Buradan bizi izliyorsa Kılıçdaroğlu'na da çok <laughs> şey
Ama bunlar bunu bu...
Niye bacağını, bacağımız niye sürtüyor masanın altında?
<laughs> Eteli de yiyor orada.
Abi alan çok dar amına koyayım.
Şimdi benim hoşuma gidiyor, senin hoşuna gidiyor, çözemedim yani.
Alan çok dar amına koyayım.
yüzüncü abone şerefine bir büyük masa alalım.
Buradan sözünü veriyorum gerçekten beş yüz abone olsun, bak burayı komple değiştiririm, anladın mı? Ya <laughs> yeni ev kiralarım amına, ofis kiralarım, bak ben sana o kadar söylüyorum ya.
Direkt, direkt gelecek mi buraya?
Ya sen ne diyorsun, buradan iki tane indireceğim böyle.
Çıkacağım. Kim oynatacağım? Ben çıkmam.
Hep beraber el ele verip.
Benim, benim göbeğim var, ben dönemem.
Değil mi? Şey çağıracağız değil mi? Neydi o? El ele tutuşup birini çağırıyorlardı ya.
Selena.
He, Selena Selena çağıracağız.
Adam, adam Selena'yı unutmuş amına. <laughs>
Asimile oluyor işte. Buraya gelen Türkler abi bu daha olmuş beş ay altı ay.
İşte yani yani
Ee, siz Türkler
ha,
Ne diyor?
hmm, neydi?
Türkçesini bilmiyorum. Sunny Side Up. Aynen.
<laughs> Sarı Sayda.
Ya bazen sizin başınıza geliyor mu bilmiyorum. Ee, şimdi e, buraya gelen Türklerin çoğu genellikle, yani sözün meclisten dışarı
Geliyordur mutlaka.
Ne alaka?
İngilizce bile konuşamayan insanlar. Adam bir yetisi olduğu düşünüyor. Örnek veriyorum, araba tamircisi, bir hayalleri var. Geliyor buraya, buraya çalışmaya. Elbette bir hayalleri var, bir şeyler yapmak istiyor. Ama misal bizim gibi hani Cem Yılmaz'ın şey muhabbeti var ya, turizm çıkışlı işte İngilizce bilip de konuşmayan insanlar.
Turizmci olduğumu nasıl belli ederim?
<laughs> Değil mi?
Evet.
<laughs> Ben fotoğrafçıyım ne? Onu da arada ittireyim de fotoğrafçıyım.
Turizm, housekeeping.
Kim?
<laughs> Turizm, ha.
Ben değil o. <laughs>
<laughs>
İşte o insanlar gelince, bizim gibi insanlar gelince istemez, ister istemez de asimile olabiliyoruz. Yani ben geçen bir muhabbet arasında bir arkadaşla konuşurken ya adamla
Ya siktir git beş ayda nereye asimile olacaksın oğlum, ne anlatıyorsun? Ben de dinliyorum, acaba ne diyecekti?
Ya bak.
Türkçe konuşurken you know demeye başladım durup dururken.
Bak ama şöyle bir şey var. Bak mesela.
Ben demiyorum bir buçuk senedir.
Ben oluyorum.
Sen
Bak mesela bu ya ben üç buçuk sene oldu artık.
you know?
You know, I'm just, I'm just you know <laughs> yani.
Ha.
<laughs>
Hani kelimeleri hiç kullanmıyorum. Mesela vergi olayını Türkçesini mesela hayır şey Türkçe'de mesela vergi dediğimiz şeyi ben burada hiç kullanmadığım için bazen unutuyorum.
Konu ne şu an? Tax.
Sadece mesela Türkçe biriyle bir şey konuşurken işte tax'i de ödemeyi unuttum diyorum mesela.
Daha kısa, shorter, you know.
Ama
Yeah, you know, I'm just saying, you know.
Uh, yeah, just
<laughs>
ama Tür- Türkiye'de alışmışım vergi deyince sırtına böyle hamal gibi yüklenince
tax, just say tax.
Tabii canım o.
o zaman vergi yani diyebiliyorsun yani.
Yine
Ne yani?
Varlık fonu kestim, sonra Berat Albayrak elinden aldı işi. Turkuaz Meydan. Medya selamlar.
Yani devlete mi dolandırdın?
Yo normal fotoğraf çekmekti.
rasist Türkler.
Türk Turkcell'in satın al <laughs> Turkcell'in satın almasına fotoğrafçı olarak çağırdılar beni. Ben Varlık Fonu C E O'sunu tanıyordum. Beni çağırdılar, fotoğraf çekmeye gittim. Fotoğrafları çektim. Sonra reklam ajansını bana vereceklerdi. Ekip kuruyordum ona özel. İşte metin yazarıdır, odur budur, her şey, ofis mofis her şeyi ayarlıyordum.
Ben de kuruyorum da benim videomu izlemiyor adam.
İşte bak.
Kim ama? <laughs>
<laughs> Adam benim videomu izlemiyor.
<laughs> Sonra o zamanki C E O dedi ki Baki kusura bakma, eli koydu böyle. Benim de elimden aldı Berat Albayrak dedi bu iş dedi. Normalde bana geliyordu direkt imza. Turkuaz Medya aldı.
Kanıtın var mı kardeşim?
Bak Berat.
Niye insanları şu an suçluyorsun?
İşte bunlar yayınlanmayacak dedi ya.
Çıkar göstere.
Yo, yayınlayacağız bunları da.
Bunlar, <laughs> bunlar yayınlanmayacak
Bence
Çıkar, çıkar göster.
dedi.
yayınla yani.
Yayın.
<laughs>
Ya ben kafama göre gece ya
İfşa et bu ibneyi.
Bok ya, bok yedik.
ben ben söyleyeyim kafama göre onu yayınlamam derim, yayınlarım amına koyayım.
Sen <laughs>
Ad-, adam
Ben gece oturacağım burada.
Sen çok bitti, kapıdan içeri girdin mi?
a-, ada-, adam bizi ülkeye sokmayacağını şu an tescilliyor.
Abi bu peki Dubai'nin geçen gün Ha.
Fonlama muhabbeti mi? Yaklaşık
Bilimsel yaklaşmanı istemiyorum.
çölde kutup ayısı, bassız bedevi çok uğraşıyorlar.
on dakika önce diyordun ki limonatanın içine işiyor musunuz diyordun.
Öyle bir şey demedim, yalan. Yok. Montaj.
Öyle mi?
Sen WhatsApp'tan sana gruptan yazdı ya limonatanın içine.
Ha, bir şey dedi şimdi.
Koyuyor musun dedim,
<laughs> WhatsApp'a da,
Beni, beni niye
koyduruyor musun dedim.
WhatsApp'a da mı bakmıyorum sen?
beni niye ifşa ediyorsun?
Sen WhatsApp'a da mı bak?
Niye? WhatsApp'a bakıyorum.
Kurunun yanında yaşlandı, görüyorsun değil mi? Bana yükleniyorsun, olan sana da oldu.
Ben evet, karma is a bitch arkadaşlar.
<laughs>
Yapmayın.
Taylor Swift'e selam buradan. Onun şarkısı.
Eminim seksen bir.
Bak onu bile bilmiyorum bak mesela.
Eminim.
Adam, ad, kadının burada yazlığı var.
Te
Newport'ta.
Ha biliyorum.
bir sürü ev atmış burada.
Abi bir tane diye biliyorum.
Yatırım yapıyor insanlar amına koyayım biz.
Zenginin parası.
Amerika'nın en çok şey olarak o konserlerde bilet fiyatı en çok yüksek olan şarkıcısı.
Ha.
Taylor Swift'in biletleri bin beş yüz dolardan başlıyor.
Öyleymiş ama.
Volkan Konak çok bomba bir adam.
Üniversitede konserine gittim.
İnanılmaz bir şey karmaşası var biliyor musun?
Bir şey anlatıyordum, kestim.
Bak inanılmaz bir Taylor Swift'ten Volkan Konak'a, ya bu nasıl bir
Popüler oldu şu anda.
İşte Anadolu çocuğu işte bak az önce değilim diyordu,
geçiş amına?
Şey oldu ya, ay, neydi o?
nasıl geçti?
Tupac'la Müslüm Gürses fit diye YouTube'da paylaşıyorlar ya.
Evet, ama o gerçekmiş biliyor musun?
Şu an ona döndü şu anda. Fotoğraf gerçek. Fotoğraf gerçek.
Fotoğraf gerçek.
Oha.
Evet.
Tabii.
Fotoğraf gerçekmiş.
Oha. Lan ona şop dediler zaten.
Fotoğraf gerçekmiş.
Tupac, Müslüm.
Şop olan ne?
Amerika'ya ziyareti de şu şey
Müslüm ölmemiş.
<laughs> Şarkının kendisi mi?
Şu şarkının kendisi abi.
Şarkı zaten ne? Adam öldü nasıl yapacak ama.
Ya eski de o video zaten.
bir dört beş senesi oldu herhalde.
Daha fazladır.
E şimdi yapay zeka millet şarkı söyletiyor.
E tabii canım o da. Evet, Dubai diyorduk ama Dubai'den Taylor Swift'e, Taylor Swift'ten Volkan Konak'a, bu nasıl bir...
Abi Dubai. Şimdi ben gittim Dubai'ye. Dubai'ye gittiğimi nasıl belli ederim? Yani her şey reklam abi, adamlar çölün ortasında.
Abi adamlar...
Yani klişe, klişe şeyleri bir başta söyleyeyim <laughs> ondan önce. Sıfırdan çölün ortasında ülke kurmuş adamlar ama gerçekten reklam, balon yani, hiçbir şey yok, gitmeyin. Zenginlerin park alanı işte, neyse anladınız siz onu.
E tamam da bu yağmur olayından bahsediyor.
Abi işte adamlar bak niye yağdırıyorlar yağmuru mesela? Bakayım.
Bilimsel mi gireyim?
Yok, bilimsel bir şey yok ki oğlum.
<laughs> Şahsi görüşüm mü?
Niye yapıyorlar adamlar?
Çünkü adamların su kıtlığı var.
Subutlu
Tatlı su kıtlığı var adamlarda.
bence ondan değil. Ben ben öyle duymadım.
Tatlı su kıtlığı var. Başka bir şey değil.
Yanlış biliyorsun. Araştırmanı öneririm.
<laughs>
Dubai'de arkadaşlar bize öyle söylemedi.
Hayır. Orada hiç yağmur yağmadığı için bu adamlar yağmurun nasıl bir his olduğunu... Ulan hangimiz cahil, çok merak ettim şu an var ya.
Dubai, Dubai vatandaşının yani bak
Yağmurun nasıl bir his olduğunu görmeleri için yağdırıyorlar diye duydum ben.
oranın yanlış varsa yorumlarda düzeltsinler.
Ben gittim.
Ben öyle duydum.
İsim vermeyin de o dalayarak kendini biliyor.
Ben bir piercing... Bana şey at, özel at, ben sana piercingimi göstereceğim.
İşte o arkadaş
Küp şeker mi attım ya?
Bak ben ben bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Burada açıklayayım seksen bir kişiye. Ben ilk YouTube'a kaç yaşında girdim biliyor musunuz? Dudağın niye titriyor?
iki bin on bir olsa doksan dört mü
Çünkü <laughs> öyle bir
Hayır.
doksan beşlisin?
söyleyeyim, kötü yola düşmüş abi.
Hayır. Çok ciddi söylüyorum. YouTube'a ben ilk ne zaman girdim biliyor musunuz?
Ha.
Ne zaman?
İlk videom var YouTube'da. Hala var. Kimseye söylemem ama sikseniz bulamazsınız zaten.
Rap şarkısı falan mı?
Yok. Rap şarkılarım zaten duruyor.
Paylaşmayacaksan niye çektin onu?
Onlar duruyor da.
Ha.
Şuradan ulaşabilirsiniz, dinleyebilirsiniz.
Yok, dinlemeyin onu.
Daha değil.
Şarkı mı?
Hayır. Ya bak.
Ben bunu bakacağım şimdi oraya yorumlara.
Kaç yaş- bulamazsın onu. Mümkün değil de.
Bulacağım ne?
Ya YouTube'un kirli sayfalarında gizli abi. Dark Web'e girmen lazım, anladın mı?
Mahlasın var mıydı?
Ha.
Mahlasın var mıydı?
Rap şarkıları değil değil.
Ya tamam da merak ettim, mahlasın var mı?
Ha, manası Argo'ydu.
Argo.
Argo'ydu.
Adamın instası.
Sahne adım Argo'ydu.
Argon ya. <laughs> Evet. D J Dikkat.
Argo Ender.
Küfür diye kullanıyor.
Ha, arsız bela.
Argo, Argo Ender.
<laughs> Şimdi e,
<laughs> Evet.
İlk videolarım var. Kaç sene önce? on bir yaşındaydım. Hani
Yani mister Beast olabilir misin gerçekten?
Evet.
bak on,
İmkan varmış.
Evet.
on bir yaşındaydım.
Ona
yedi sekiz tane videom var YouTube'da. Kirli sayfalarda. Ve inanmazsınız şu anki videolarımdan daha çok izlenmiş videolar.
İçerikleriyle ilgili ipucu verebilir misin?
ayrılmam gerekiyor mu şu an buradan?
Ya o zamanlar şey vardı.
Ne vardı?
Reklamlar, bir takım reklamlar, bazı reklamlar vardı, tamam mı?
Eti burçak reklamı gibi mi?
Ya yok şey.
<laughs>
Erotik bir, bir <laughs> Yok muydu, var mı?
<laughs> Yok be <laughs> o zamanlar erotik. <laughs>
Altın yıllarıydı o zamanlar. Yeni gelmiş.
Bir takım reklamlar vardı. Normal televizyonda dönen normal reklamlar yani. O reklamları yapıp çekiyorduk.
Gittim ki şu an nasıl
Sikseniz bulamazsınız, bulmayın da zaten.
bulacağım ben.
Boş verin, arkadaşlığımızı bitiririz zaman.
Şey, parodi şeklinde mi yapıyordunuz?
Parodi şeklinde yapıyorduk. Hatta on bir yaşında ilk şarkımı yazdım.
Pot, pot boru dedi ya.
Arkadaşım da flütle onu çaldı amına koyayım. <laughs> Yani
Burnuyla çalsa izlenirdi.
on bir yaşında bir çocuğun bir şarkı yazıp yanındaki on bir yaşındaki arkadaşı da onun flütle ritmini bulup flüt.
Filip.
<laughs> Neydi ama normali?
Flüt.
Flüt. He.
Ne bileyim galiba.
Ya
Ee?
Ee?
yani öyle videolarım vardı. Yani o yaştaki iki tane çocuğun bu tür beni durduran ne oldu biliyor musun?
Peki seni durduran neydi orada?
Saçmalıyor zamana koyayım dedim.
Şeye döndü. Babam beni hortumla dövüyor diye dönecek ben sana söyleyeyim.
Kaç kaç yaşında fark ettin saçmaladığını?
sekiz tane video çekmiş.
Hemen üç beş videoda üç beş
Bence link at altına. Bence hak ediyor takipçilerin yani.
abi hak et, onu ben hak etmiyorum, anladın mı o videoları?
seksen beş. Biz biz anlatırız size.
Belki siz, belki gösterebilirim ama çok şey abi yani olacak iş değil amına koyayım, çocukluk yani.
Ya hepimizin vardır yani öyle.
Hangi birimizin YouTube'da kaç tane videosu?
YouTube'da değil benim ilk.
<laughs> Yani videoyu bir anda bitirmek zorunda kalıyoruz gibi oldu ama bir yere bağlamamız lazımdı.
Dailymotion vardı değil mi o zamanlar? <laughs>
Bağlayamadık.
Evet.
Ya bağlayamadık değil, teknik sebeplerden dolayı kesmek zorunda kalıyoruz.
Bu videonun başlığı ne olacak çok merak ediyorum.
Şimdi yine bu videoyu güzel özlü bir sözle bitiriyoruz. Ben kadıya derdimi yanıyorum, kadı bana sikini sallıyor. <laughs> Kendinize dikkat edin. <laughs>